Sultanbeyli Belediyesi yeni nesillere daha yeşil bir dünya bırakmak için Naim Süleymanoğlu Spor Lisesi işbirliğiyle Doğa İçin Yarışıyoruz adlı fidan dikme etkinliği düzenledi.
Burada beş takımın temsilcisi olan değerli kardeşlerimiz doğa için yarıştılar ve fidanları hızlı bir şekilde buraya diktiler.
Etkinlikte fidanları toprağa en hızlı ve en düzgün şekilde diken doğa takımı birinci oldu.
Tabii amaç burada yarışmayla birlikte bir farkındalık oluşturmaktı. Bize emanet edilen bu doğanın bizim de çocuklarımıza ve torunlarımıza ve bizden sonrakilere emanet etmek üzere yapılan bir çalışmaydı.
Gençler bu etkinlikle beraber aynı zamanda çevre bilinci de kazanmış oldu.
Çevreye katkıda bulunduk bugün. Bence mutluluk verici bir şey.
Öğrenciler diktiği fidanlarla doğaya katkı sundu. Yarışmada beş takım toplamda yirmi beş adet fidan dikerek yarıştı. Etkinlik kapsamında Devlet Hastanesi bahçesi de ağaçlandırılmış oldu.